Arkadaşlar kolay gelsin. Küstüm yastık nasıl yapabiliriz? Günlük kullanmak için değil arkadaşlar. Bu çeyizlik olan küstüm yastıklardan. Boyunu, kumaşımızın boyunu boy olarak kullanacağız. Kumaşımızın cinsi ne olabilir? Akfil olabilir. E, pamuk saten olabilir. yüzde yüz pamuk satenler var. Polyester karışımı satenler var. Kristal satenler var. Onların herhangi birini kullanabilirsiniz. Ama ben yine akfili tercih ediyorum. Bu daha kullanışlı oluyor. Boyumuzu arkadaşlar, kumaşımızın boyunu yastık için bir seksen beşten kesiyorum. Yana doğru genişliğini elli dörtten kesiyorum. Sonra yapmam gereken beş santimi ya da istediğiniz, eğer buranın daha fazla geniş olmasını istiyorsanız altı santimden de katlayabilirsiniz. Katlayıp şu şekilde piko geçiyoruz. Şöyle pikosunu yapıyoruz. Sonra piko dikişinden sonra arkadaşlar on iki santim ya da yine bu üstündeki şu pilenin ne kadar olmasını istiyorsanız, diyelim ki siz yedi santim istiyorsunuz bunun genişliğini. O zaman on dört santimden işaretleyeceksiniz burasını. Bu piko dikişinden itibaren on dört santimden çiziyorsunuz. Ve o çizgiden itibaren nevrül dikişlerini geçiyoruz. Kaç sıra? bir, iki, üç, dört sıra. Nevrül dikişlerini geçiyoruz. Şimdi ben burada beş santimlik bir pile yaptım. beş santimlik. Onun için dört santim yap, dört tane nevrül geçtikten sonra beşinci de ne yapıyorum ben? Şöyle bu tarafa doğru katlayıp, şöyle katlayıp üstünden şunu tutturmak için nevrülle tutturuyorum. Yani şöyle parçanın üzerinde de size anlatayım. Şöyle katlıyoruz. altı santimlik diyelim ki katladık. Pikosunu geçtik. Pikodan sonra on iki santim yine işaretledik. Çizdik orasını ve ondan sonra ne yaptık? Nevrül dikişlerini yaptık. dört sıra ya da beş sıra. Yani sonra bunu şu şekilde ütülüyoruz. Şöyle ütülüyoruz. Burada iki sıra piko geçecek kadar yer kalması lazım. iki sıra. Birisini nevrül dikişiyle tutturuyorum. Siz onu yapmayabilirsiniz de sadece piko dikişiyle de tutturabilirsiniz. Bunu böyle katladıktan sonra. Niye böyle yapıyorum? Çünkü Bunu ikiye katlayıp da nevrülde geçebilirsiniz. Pile yaptıktan sonra. Ama o zaman ne olur? Bunun arkasında nevrül dikişlerinin altı gözükür. Gözükmemesi için tek kat olarak nevrül dikişlerini yapıyoruz. Sonra katladıktan sonra piko dikişiyle bunu buraya tutturuyoruz. Yani pileyi oluşturuyoruz bu piko dikişiyle. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Sonra dantelimizi bu pikodan sonra yerleştiriyoruz dantelimizi. Ve burada bir santimlik bir yer bırakıyoruz. Pikonun dikişimizin, piko dikişinin gözükmesi için. Ve ölçüyoruz sonra. Kaç santim geliyorsa, bu on bir santim gelmiş mesela. Piko dikişinden sonra danteli yerleştirdiğimiz zaman on bir santim sonra bunu monte etmemiz gerekiyor. on bir santim ölçüp iki tarafı da çiziyoruz. Düz bir çizgi çiziyoruz ve danteli bunun üzerine güzelce iğneleyip makinede bu danteli sarıyoruz buraya. Ben e, dantelin buradaki kalınlığına göre ayarlıyorum bu genişliğini. Yani e, zikzak ayarını buna göre ayarlıyorum. Dantelin oradaki kalınlığına göre. Sardıktan sonra arkadaşlar üstündeki piko dikişini de yapıyorum. Sonra üzerine eğer isteğe bağlı bu üstündeki süsleri nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Buradan düz nevrüller de geçebilirdim. Birkaç sıra nevrül de geçip de bırakabilirsiniz. Ya da şöyle eğer kalıplarınız varsa önce şöyle ikiye bölün yastık. Yastığınızı ikiye bölüyorsunuz. Şöyle işaretini yapıyorsunuz. Ve bunu şu şekilde etrafından çiziyoruz. Sonra üstündeki kalıbı da getirip koyuyoruz üstüne. Bunu da etrafından güzelce çiziyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sonra düz nevrül dikişi yapıyoruz bunların üzerinde. Bütün işlemleri bitirdikten sonra arkadaşlar güzelce bir ütülememiz lazım bunları. Ütüledikten sonra şimdi dikmeye sıra geliyor. Ne yapmamız lazım? Şöyle yüzü üstte kalacak şekilde katlıyoruz.
Yüzümü, yüzü yastığımızın içte kalıyor. Yastığımızın boyuna göre bunu katlamamız lazım. Kaç santim yastıklarımızın boyları? yetmiş santim. Eline kadar elli santim. Ona göre katlamamız lazım şimdi bunu. Arkadaşlar ben biraz çekme payı veriyorum. bir santim fazla katlıyorum. Yani yetmiş santimden değil de yetmiş bir santimden katlıyorum. yetmiş bir. Diğer tarafında yetmiş bir olması lazım. Burası da yetmiş bir. Sonra diğer tarafını ne yapıyorum? Şu şekilde kapatıyorum burayı. Ama arkadaşlar bunu şu şekilde makineye de çekebilirsiniz kenarını. Böyle ben overlock çekip bırakıyorum. O şekilde de yapabilirsiniz. Sonra ne yapacağız? Bunu iğneliyoruz kaymaması için. Birkaç yerden iğneleseniz yeterli arkadaşlar. Çok fazla iğnelemenize gerek yok. iki üç yerden yapsanız yeter. Arkadaşlar bu altta iç tarafta dantel olduğu için dantelin kenarları geriye doğru katlanabilir. Onun için oraya dikkat edin. Dikerken katlanmasın geriye doğru. Enini de şimdi ölçmemiz lazım. Enini kadar kesmiştim ben. Enini elli dörtten kesmiştim. Şimdi bizim yastığımızın ortası neresi? Burası. Buraya göre böyle katlıyoruz arkadaşlar. Şu, şu şekilde. Ve şöyle ütü izi yapıyoruz buradan. Böyle tırnağımızla. Açtıktan sonra ortası zaten belli oldu. Ne yapacağım şimdi? yirmi beş bir tarafa, yirmi beş de diğer tarafa. İşaretlerimi aldım. Sonra ne yapmam lazım? Üst taraftan ve alt taraf. Arkadaşlar iki tarafında ne yaptık? İşaretledik. Ölçülerimizi aldık. elli santim kalacak şekilde çizimlerimizi yapıyoruz ve ondan sonra o çizdiğimiz yerlerden de makineye çekiyoruz. Benim dikmiş olduğum öteki yastığı sizinle paylaşayım. Aynısından bir tane daha dikmiştim zaten önceden. Şu şekilde arkadaşlar. Üstünde nevrül dikişiyle süsledim burasını. Şöyle güzel bir yastık oldu. Sizi, siz de yapabilirsiniz. Çok basit, çok kolay.